Değerli müsteşarım, değerli bürokrat arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu projeyi demin dinlerken oldukça mutlandım. Mutlu oldum. İkisi de söylenebilir. Hem mutlandım denilir hem mutlu oldum denir. Neden? Şöyle bir geriye doğru gittim. Türkiye'nin yirmili, otuzlu, altmışlı, yetmişli yıllarını okuduklarımızda, yaşadıklarımıza baktığımızda Türkiye'nin nerelere geldiği, Türkiye'nin hangi merhaleleri kat ettiğini görüyorsunuz. Ülkeniz adına, milletiniz adına, devletiniz adına, hükümetiniz adına mutlu oluyorsunuz. Gelecekten umutlarını gençlerin çok daha fazla artması gerektiğini fark ediyorsunuz. Büyük Türkiye'nin, gelişmiş Türkiye'nin, yeni Türkiye'nin çok mükemmel şeyler yapabileceğine inanıyorsunuz. İstanbul Büyükşehir'deyken bir ara arşivlerde şunu görmüştüm. Fransız firmasına içme suyu projesi yaptırmışlar. Yani içme suyu projesini yapamayacak durumda bir Türkiye varmış. Bir zamanlar teknik donanımı az, mühendisi yeterli değil. Bunu bütün alanlar için taşıyabilirsiniz. Silahlı kuvvetler için taşıyabilirsiniz, üniversiteler için taşıyabilirsiniz. Yani bin dokuz yüz ellilerde, kırklarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüyle bugünkü gücüne baktığınızda dev bir orduya sahibiz. Allah'a hamd ediyorum. Bütün alanlarda böyle. Kaç üniversitemiz varmış otuz kırk sene önce? Ee, şimdi hangi şehirde kaç üniversitemiz var diye soruyorsunuz ve ben üniversite sayısını takipte zorlanıyorum. Hangi üniversite, hangi şehirde kaç tane olduğu zorlanıyorum. Bunlar üst üste koyduğunuzda Büyük Türkiye'nin gelecekte çok mükemmel şeylere ulaşacağını, hatta şu anda ulaştığını görüyorsunuz. Milletiniz, memleketiniz adına. Üstelik bunları yapanlar bizim çocuklarımız dediğimiz veya Karadeniz aksanıyla söylerseniz bizim uşak dediğiniz insanlar yapıyor bunu. Bizim mühendisimiz yapıyor, Ahmet yapıyor, Hasan yapıyor, Yusuf yapıyor. Yani e, işte pilotundan uçağını kullanan makinistine kadar, haritayı yapacak olan kardeşlerimize kadar. Orada biraz rahatsızlığımı da söyleyeyim. En son bir ara bir yurt dışına gitmesi gerekiyor bunun.
Onu da bir düzeltebilen Türkiye olmamızı diliyorum. O, orası biraz beni karnımı şişiriyor açıkça. Yani orada bir mükemmellik eksikliği var. Anlıyorsunuz değil mi teknik arkadaşlar? Niye biz bu yazılımı dışarıda bir firma alalım da yapalım? Onun çözümüyle ilgili. Hatta ben ilk briefingi aldığım zaman biraz canım sıkılmıştı. Yok ya öyle değildir filan demiştim ama sonra işin içine girdiğimde baktım doğru. E tabi işte nereden geldiğimize baktığımızda e, çok yol almışız ama çok yol almamız da gerekiyor. Bu proje e, birçok bakımdan faydalar getireceği söylendi teknik arkadaşlarımızca. Bir kere DASK'ın yapması da ayrı bir güzellik. Ee, bildiğiniz gibi doksan dokuz öncesi bu kurumlar yoktu. Deprem doksan dokuz depreminden sonra e, deprem sigortası oluşturuldu ve bu kurum oluşturuldu. Zaten doksan dokuz depremi de bu ülkenin deprem konusunda, konut konusunda, mühendislik konusunda sanki bir miladı olmuştur. O afeti yaşadıktan sonra ondan aldığımız tecrübelerle devlet yeniden yapılanmıştır. Bazı konuları yeniden gündeme getirmiştir. Yeni bir e, mühendislikte bazı şeyleri değiştirmiştir. doksan dokuz depremini yaşayan birisi olarak biliyorum. Allah o günleri bir daha göstermesin ama ben o gün belediye başkanıydım. altmış gün ceset çıkardım. Yani o günler düşündükçe beyninizde bir tuhaf bir şeyler olur. Ee, iletişime kadar sıkıntılıydık. Yani ben dört kilometrelik yolu, affedersiniz sekiz kilometrelik yolu dört saatte gidebildim. Kullar Yeniköy arası dört kilometredir. Ee, sekiz kilometredir. O sekiz kilometre yolu dört saatte alabildim. Depremin üçüncü günü. Evet, üçüncü günü. Şimdi e, bina envanteriniz yok. E, binalarla ilgili belediyelerde yeterli bilgi yok. E, birçok alanda teknik bakımdan da problemliydik. Şimdi de tam mükemmel değiliz. İşte bunlarla biz haritadan da her şeyi görme ve bütün Türkiye'nin e, binalarını, hatta binalardaki canlılaşmayı da göreceğiz. Yani şu anda biz geç fark ediyoruz. Muğla'daki, Bodrum'daki kıyı talanını, oraya da operasyon yapmak üzere hazırlık yapıyoruz. Muğla ve e, Bodrum civarında can isteyen istediği kadar kıyıda istediği oteli yapmış, istediği binayı yapmış, istediği şekilde kıyımıyı dinlememiş. Onlarla ilgili yargıda şu anda cedelleşiyor. Onları önünde sonunda yıkacağız. O Bodrum'daki o kıyı tahribatını, kıyı talanını yanlarına bırakmayacağız. Ama keşke bu yapılırken fark edilebilinseydi. Şu anda otel haline dönmüş veya meskun hale gelmiş. İşte bu, bu çalışmayla Bodrum'daki, Muğla'daki kıyı talanı gibi talanlar daha yapılmaya başlanırken fark edilebilecek kamu tarafından. Ha bu arada buna çanak tutan belediyelerde de tabii İçişleri Bakanlığımız devletin o güçlü elini uzatacak. Diyecek ki sen nasıl belediye başkanısın diye yargıyla birlikte de o soruşturmayı açacağız. Yani öyle param yok, ihale yapamıyorum numaralarını da e, biz yemeyiz. Onu da biliyorum ben. Paranı yoksa da orayı yıkabilirsin kendi makinanla beraber. Şu andaki hala işgaller e, belediye tarafından göz yumuluyor. Ama bu, bu yapıldıktan sonra, bu proje yapıldıktan sonra işte o belediyeler isteseler de kaçak bina yaptırtamayacaklar, isteseler de kıyı talanı yaptırtamayacaklar. Gecekondu yaptırtamayacaklar. Ee, tabii bir arada bu, bu iyi belediyeler için de bir şeyler söylemek istiyorum. İyi belediyelerde masraftan kaçınacaklar. Tekrar masraflar olmayacak. Bazı bilgiler böyle her belediye ayrı ayrı ihale ediyor ve dünya kadar paralar gidiyordu. Bu bir elden yapılacak. İsteyen belediye bu bilgileri alıp kullanarak ülke büyük masraflardan tekrar tekrar aynı şeyleri yapmaktan kurtulacak. Ben bu, burada emeği geçen bütün mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca uçakla olduğu için de e, havada oluyorsunuz malum. E, uçakta uçuş süreci içerisinde Allah kazadan korusun şu Ramazan günü duasında bulunuyorum. Dua deyince aklımıza tabii Filistin katliamı da gelmiyor değil. Sabahleyin gelirken gazeteleri görünce de hepinizin kimyası bozuluyor. Benim şu anda hala o fotoğrafları gördüğümden de vücudumda elektriklenme var. Yani hepimiz babayız, anneyiz, abiyiz. Kucağınızda çocuğun üzerinde böyle onlarca çivi bombası olan bir babayı, anneyi düşünün. Böyle bir şey bu dünyada bütün insanlığın gözünün önünde çocuk katliamı yapılıyor. Ee, bu hangi ülkede olursa olsun, Filistin'de değil, dünyanın neresinde olursa olsun bir soykırım yapılıyorsa, insanlara zulmediliyorsa, çocuk katlediliyorsa vicdanlı olan herkes de buna karşı çıkar. Dilerim ki dünya vicdana sahip olur. Dilerim büyükşehir, büyük ülkeleri yönetenlerin de bir miktar vicdanları olur ve bu çocuk e, katliamına, soykırımına, bu insan soykırımına e, dur derler. E, İsrail Hitler'den aldığı eğitimi başka halklara uygulamaya başladı. İşte kötü bir şey bir kere e, ama geriye doğru kırk beşleri bir görmesi lazım. O zaman da Hitler'in S S askerleri, gençleri e, Yahudileri katlederken halay çekiyorlardı. Şimdi e, o zaman da Hitler'in S S'leri Yahudiler yakılırken, sabun yapılırken e, halay çekiyorlardı. Nasıl aşağılık, alçakça bir şeyler yapıyorlardıysa, sonunda cezalarını çektilerse, bugün de çocuklar katledilirken halay çekenler bir gün cezalarını çekerler dileğinde bulunuyorum. Bütün insanlığı vicdana davet ediyorum ve Allah uçuşlarınızda proje sonuna kadar kazasız belasız bu projeyi bitirmeyi nasip etsin. Ee, yüklenici heyete başarılar diliyorum. Saygılar sunuyorum.